Merhaba arkadaşlar, ben Emir Ünlemir. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada makarnamız ve haşlama yemeğimiz var, görüyorsunuz. Tadı çok güzel. Bir de yanında havuç var. Bir de patates var arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel arkadaşlar. Kolayla ben bunu yiyeceğim diliyorum arkadaşlar. Ee, afiyet bal şeker olsun diliyorum arkadaşlar bu ara. Bilginiz olsun. Arkadaşlar canınız çektiyse yorumlardan yazın. Ben kalp atıyorum arkadaşlar. Yorum yazan herkes kişiye kalp atacağım arkadaşlar. Dediğim gibi tadı çok güzel arkadaşlar. Ben şimdi bunu afiyet bal şeker olsun diye yiyeceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz, anlatmama ne gerek var, gerçekten kolayla bunu yiyeceğim arkadaşlar. Tadı çok güzel arkadaşlar. Hepimize afiyet bal şeker olsun diliyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.